Merhaba sevgili ikizler. Güneş, Ay ve Yükselen Burcu ikizler olan arkadaşım. Hoş geldin kanalıma öncelikle. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir sevgili ikizler. Evet, her hafta olduğu gibi yine ben de sizinle bu hafta birlikteyim. Sizin niyet etmenizi bekliyorum sevgili İkizler Burcu. Ayrıca Güneş İkizler de biliyorsunuz. Doğum gününüzü de kutluyorum. İyi ki doğdunuz, iyi ki varsınız sevgili ikizler. Güneş yolunuzu aydınlatsın inşallah. Hazırsanız eğer sizin için kapatmış olduğum fincanı çeviriyorum. Ve sizlere gösteriyorum tabii ki. Dilerseniz bu videoyu izledikten sonra beğenebilirsiniz, yorum yazabilirsiniz, kanalıma abone olabilirsiniz, dostlarınızla paylaşabilir. Her gün horoskop, astroloji kahvem Instagram adresimden bana ulaşabilirsiniz. YouTube katıl butonundan kanalıma destek olabilir, Kresus uygulamasından destek olabilirsiniz. Evet sevgili dostum, sizler de şu an gördünüz. Üzüm çıkmış. Bir gelişme kaydedeceksiniz şu an niyetinizle ilgili. Beklemediğiniz bir şekilde gelişme ve büyüme. Korkuların çok fazla İkizler Burcu. Neyle ilgili korkuyorsun? Bu korkuları çok fazla büyütüyorsun. Merak etme, bu hafta o kara bulutlar dağılıyor artık. Rahatlayacaksın, huzurlu olacaksın. Seni zorlayan, seni kuşatan o düşüncelerden, o olumsuz düşüncelerden uzaklaşıyorsun. Sarmaşık çıkmış ama kimle ilgili bir güven kaybı yaşadın sevgili ikizler? Oldukça üzülmüşsün. Bu güven kaybı yaşatan kişiye karşı da oldukça duyguların karışık çıkmış onunla ilgili. Zamana bırakmayın yeterli. Kardeşlerinizle anlaşacaksınız sevgili ikizler. Anlaşmazlık konusu neyse o artık anlaşacaksınız. Saat çıkmış. Bu aslında kısa bir süre içerisinde anlaşılacak bir konu ama bir araya gelmenize neden olan olaylar yaşayacaksınız. Bu hafta bir el sıkışma var. Biriyle birlikte mi yaşama kararı alacaksın ya da evlenecek misin İkizler Burcu? Bu hafta hızlı karar alıyorsun. Aynı evin içerisinde yaşama kararı. Çok düşünmüşsün aslında bunu. Bir taşınma gerçekleşiyor.
Çok hızlı kararlar alıyorsun zaten bu hafta. O kadar hızlı ama eminsin kendinden. Aldığın kararların arkasında duruyorsun. Bakın ahçı çıkmış. Harekete geçmen gereken bir hafta zaten. Kime kızgınsın? Meydanda buluşacak gibisiniz. Kılıçlar çekilmiş o kişiyle. Çok güçlü bir düşman, aman dikkat sevgili İkizler Burcu. Belki de çok büyük dostunuz da bu hafta düşmanınız olabilir. Okul çıkmış ama yetkili birisi var bu okulda. Sizinle uğraşıyor. Bu hafta lütfen o kişinin söylediklerine inanmayın. Öğrenciyseniz, öğretmenseniz, çalışansanız bir okulda dikkatli olun. O kişi sizi biraz böyle yanıltmaya çalışıyor. Cümleleriyle farklı bir yöne çekmeye çalışıyor gibi. Bir teklif var. Yakın çevrende. Tanıdığın birisi bu. Görüştüğün hatta güzel bir teklif var size. Duygusal bir teklif de olabilir, iş teklifi de olabilir tabii ki. Bırakmak istediğin ne? Çok fazla tutmuşsun hayatında. Çok fazla yer kaplamış. Hayatının merkezine almışsın. Bırakma zamanı gelmiş. Sevgili ikizler, artık ipleri bırakıyorsun. Ne hali varsa görsün der gibisin. Sonlandırıyorsun, kapıyı kapatıyorsun. Eksik bir evrak var. Nereye başvurdunuz? Sevgili İkizler Burcu, bir yere başvuruda mı bulundunuz? Size dönüş yapmıyorlar mı? Bu dönüş yapmamasının nedeni eksik evrak. Üzerine düşmeniz gereken bir belge. Belki gözden kaçan bir belge. Size de bildirilmemiş bu belge. Eksiklik bildirilmemiş ve siz de şu an böyle bekleme süreci içerisinde gibisiniz. O yüzden beklemeyin. Harekete geçin. O eksik belgeyi siz bulacaksınız. Bir başkası değil. Bu işi siz hızlandıracaksınız. Neyin çözülmesini istiyorsanız. Bu belge çok büyük kapılar açabilir size tamamlarsanız. Konuşmaya karar veriyorsun. Konuştukça da rahatlıyorsun İkizler Burcu. Artık konuşma zamanı gelmiş. Eğer konuşursan hayal ettiğin yere gelme şansın da yüksek. Biraz içine dökmen gerekiyor. Karşında oturan birisi var seni dinleyen. Gerçekten dinliyor seni. Yaralarını sarıyor. Sen anlattıkça aslında gözyaşlarında dökülüyor. Oldukça samimi bir ortam gibi.
Aslında sende olanı fark ettiriyor bu insan. Bir şeylerin eksik olduğunu fark ediyorsun. Özellikle duygusal hayatınızda problemler yaşıyorsanız sevgili İkizler Burcu, bu problemleri bu insan sayesinde yüzeye çıkarıyorsunuz. Ve onun sayesinde aslında birçok eksiği de buluyorsunuz. İlişkinizi düzeltmek adına bu kişinin desteğini alacaksınız. Yakınlığını göreceksiniz. Konuştukların başka yerlere çekiliyor bu hafta, dikkat et sevgili İkizler Burcu. Her şey böyle yanlış anlaşılıyor. Kariyerinle ilgili güzel bir sıçrayış yapacaksın. Bakın pusula elinizde, güzel bir seyahat, işle ilgili bir seyahat, güzel bir teklif diyor aslında bu sembol. Ve çok yakında bu seyahatiniz. Eğer iş değişikliği ya da yeni bir iş arıyorsanız ya da iş başvurusu yaptıysanız ya da çalışmayı düşünüyorsanız yeni bir iş sizin için çok yakında. Yatak çıkmış sevgili ikizler. Bilinçaltınızdaki korkular bu hafta yüzeye çıkıyor. Şişe var yanında da kötü alışkanlıkları, aman dikkat. Kendini iyi hissettiğin bir yerde olacaksın bu hafta. Mutlu hissettiğin kişilerle birlikte olacaksın. Gemi çıkmış. Deniz aşırı bir ülkeye bir yolculuk mu düşünüyorsunuz? Gitmek mi istiyorsunuz? Bulunduğunuz yerden başka bir şehre ya da ülkeye artık bu gerçekleşiyor. Y harfi çıkmış. İsminde ya da soy isminde Y harfi olan kişiden bir haber alabilirsiniz. Güzel bir haber. Bu haberle harekete geçiyorsun İkizler Burcu. Bir erkekle ilgili de çok büyük hızlı karar alacaksınız. Bu erkek kimse artık yeter diyorsunuz bu beyefendiye. Onunla ilgili karar aşamasındasın ve bu kararı bu hafta artık alıyorsun İkizler Burcu. Teşekkürler efendim beni şu ana kadar dinlediğiniz için. Kartınızı seçelim mi sevgili İkizler Burcu? Evet, sizler için seçiyorum. Bu hafta size mesajı nedir? Tarot kartınızın. Evet.
Artık kötü günleri geride bırakmanın mutluluğunu yaşayacaksın diyor aslında bu kart. Ruhsal anlamda şifalanacaksın. Zihinsel anlamda seni yoran o düşüncelerden uzaklaşacaksın. Arınacaksın diyor. Şifa bulacaksın. Eğer bir hasta yaşıyorsanız, şu an şifa bekliyorsanız şifalanacaksınız inşallah. Önce tabii ki ruhsal anlamda şifa, düşüncelerimizde önce şifalanma gerçekleşecek. Şu an kalbiniz acıyorsa, bir aşk acısı çekiyorsanız sevgili ikizler, yaralarınız şifa bulacak diyor. Yani şu an derdime bir derman arıyorum diyorsan İkizler Burcu, bulamadıysan şu ana kadar bu hafta derdinin dermanını bulacaksın. Artık iyileşmenin tadına varacaksın. Güzel günler çok yakın, uzak değil. Çok sabrettiniz. İnşallah güzel günleri de göreceksiniz. Teşekkürler efendim. Kanalımda kalın efendim. Bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın değerli dostlarım. Yorumda yazabilirsiniz. Nokta dahi yorum yazarsanız aslında videoların öne çıkmasını sağlayacaktır. Daha çok izleyiciye ulaşma şansını siz değerli arkadaşlarım sayesinde elde edeceğim. Bana ulaşmak isterseniz her gün horoskop, astroloji kahvem Instagram adresim. Buradan benimle temasa geçebilirsiniz. Kendinize çok ama çok iyi bakın efendim. Hoşça kalın efendim. Sevgiyle kalın.